Küçük Ada'nın Çiçekleri. Ada çiçekleri çok seven bir kızdı. Son zamanlarda çiçekleri nedense birer birer solmuştu. Annesinin yanına gitti ve ona dert yandı. "Benim zavallı çiçeklerim," dedi küçük Ada. "Akşamleyin çok güzeldiler. Fakat şimdi her yaprağı çürüdü ve döküldü. Peki ama neden?" Annesi Ada'nın üzülmesini istemiyordu. Onu teselli etmek için bir masal uydurdu. "Üzülme Ada, çiçeklerin de bir krallığı var. Onlar şimdi saraylarına gittiler." Ada annesinin söylediklerine inandı. Bunları hayal etti. Artık çiçekler için üzülmüyordu. Onlar şimdi kırlarda, bahçelerde, sarayda, balolarda eğleniyorlar dedi gülümseyerek. Annesi anlatmaya devam etti. Hiç beyaz, sarı, kırmızı renklerde güzel kelebekler görmedin mi? Kelebekler bile aslında köklerinden ayrılarak gökyüzüne zıplayan, uçan çiçeklerdir dedi. Ada annesini merakla dinliyordu. Ada'nın çok güzel oyuncakları vardı. Belki onların da çiçeklerinki gibi bir ülkesi vardır. Sonra oyuncaklar ülkesini düşündü ve hayal etti Ada. Çekmecesindeki oyuncaklarla konuştu. Yataklarına yatırıp iyi uykular diledi ve çekmeceyi kapattı. Ertesi gün Ada erkenden uyandı. Güneş henüz yeni doğuyordu. Küçük kızcağız annesinin bahçeye diktiği çiçeklere sevgiyle baktı. "Günaydın güzel çiçekler," dedi. Ada her gece rüyalarında çiçeklerin canlandığını görüyordu. Önce piyanonun sesini duyuyor, ardından bütün çiçekler salonda toplanıp dans ediyorlardı. Hepsi de birbirlerinden güzeldi. Ada bir an çekmecesinde uyuyan oyuncağının da canlandığını düşledi. Belki birlikte dans edebilirlerdi. Bu sırada bütün oyuncaklar da müzik sesinden uyanmışlardı. Çiçeklerin neşe içinde eğlenip dans ettiğini görünce şaşırdılar. Aniden oyuncaklar çekmecesinden bir tıkırtı gel- daha geldi. Ada hemen çekmeceyi açtı. Oyuncak bebek yatağından düşmüştü. Çiçekler ve mum hemen ona yardım etmek istediler.
Ada oyuncakları da yere bıraktı. Çiçekler ve oyuncaklar dans ediyorlardı. Biraz sonra çok ilginç bir şey oldu. Çiçeklerin kralı ve kraliçesi ile yüzlerce çiçek şarkılar söyleyerek geldiler. Kral ve kraliçe güller, altın taç takmıştı. Ada şaşkınlık içinde onları izliyordu. Ertesi gün Ada solmuş çiçeklerini topladı. Onları güzel bir sandığa yerleştirdi. "Bu sizin hoş tabutunuz olacak" dedi. "Yarın annemler de gelecek ve onlar da sizi bahçeye gömmeme yardım edecekler" dedi. Ertesi gün Ada, annesi, kuzenleri küçük bir mezar kazdılar. Ada önce çiçekleri sevgiyle öptü. Sonra onları sandığa yerleştirip bahçeye gömdüler. Ada üzülse de biliyordu ki yakında her tarafta yepyeni çiçekler açılacaktı.